Tayyip Erdoğan ceketini koysa bu siyasettekiler alır abicim.
Zihniyet oldukça bu millette böyle olur zaten.
Abi yok yok. Şey, muhalefet yok.
Tayyip nereden geldi? Nereden geldi Tayyip? He?
Biz seçtik, halk seçti.
Onu da seçeceksin, deneyeceksin abi.
Ben şahsıma söylüyorum, görünen kolay yürütemez. Yürüteceğini bilsem elli tanesini vereyim.
Kesmeyle olmuyor bu işler abi. Kolay gelsin abi.
Anlamadım, buyurun.
Ülkemiz deneme tahtası değil ki. Yani yirmi sene yirmi seneden yirmi seneden beri bu halk, beyefendi, yirmi seneden beri bu halk seçmediyse bir bildiği var ki seçmedi, doğru mu? Deneme, hayır, bizim ülkemiz deneme tahtası değil ki.
Kimse açlıktan şikayet etmeyecek o zaman.
Aç mıyız? Sizce aç mıyız? Hayır, aç mısınız?
Çöpten ekmek toplayanları da görün.
Kimse aç değil amca. Herkes, maka herkes makarna yiyor zaten. Kimse aç değil abi bu memlekette. Makarnayla karnını doyuruyor herkes.
Ama makarnayla doyulur, makarnayla beslenilmez.
Gerçek bu yani.
Abi bu ülkeyi hiçbir bok kimse yönetemez. Burada herkes, herkes ya kumar ya alkol kullanırlar. Burada hiç kimse bir şey olmaz. Bu akşam ben gideceğim şimdi kumarımı oynayacağım. Oradan paramı vuracağım, eğleneceğim. Herkes bu kafada. Kimse hani boş konuşup bir şey yapmasın burada. Sen dayı burada konuşarak hiçbir şey olmaz. Burada bunu tartışacağına gidip çalışacağız abi.